Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda kaldığımız bölümde, yani sayı kesir problemlerinin dördüncü kısmında kalmıştık. Daha önce başlattığımız kampta biliyorsunuz üslü ve köklü sayılarla ilgili yeteri kadar soru çözdüğümüzü, öğretici videolar yaptığımızı düşünmekteyim. O yüzden problemlerin tekrarına geçtik arkadaşlar. TYT'ye hazırlanan arkadaşlar için de tekrar olması amacıyla. İsterseniz şöyle sorularla başlayalım. Bu videoların 1, 2, 3'ü kanalımızda mevcut. Daha önce çekmiştik arkadaşlar. Test olarak da sayı kesir problemleri 1, 2, 3 şeklinde. Bu da dördüncüsü olacak. Şöyle hemen sorularla başlayabiliriz. Diyor ki birinci soruda bir çocuk elindeki parayla 10 balon, 10 balon artı 6 sakız veya bağlacı. Soruda eğer veya bağlacı varsa arkadaşlar denklik konulu problemlere girer bu demiştik. 6 balon alıyormuş. 26 sakız şeklinde. Demek ki aynı paraya bu kombinasyonları yapabiliyor. O zaman aynı türleri bir araya toplarsak 4 balon eşittir. Şunu da karşıya atarsan 20 sakıza tekabül eder. Hemen şu katsayıları eritelim. Balon 5 sakıza karşılık geliyormuş. Bir balon. Şimdi 3 balon ile kaç sakız alabilir cümlesi var. Ben o zaman şuradan 3'ü parçalama şansım yok. O yüzden aynı olduğu için şunu kullanarak gideyim arkadaşlar. Buraya parçalarsak 3 balon alacakmış. 3 balon artı 26 sakız gerekiyor. Şimdi 3 balonu zaten almasını istiyorlar. Bak 3 balon ile şu balonu sakız türünde yazalım. Şimdi bir balon 5 sakıza tekabül ediyorsa 3 balon 3 ile çarpı her iki tarafı 15 sakız yapmaz mı? O zaman 15 sakız artı 26 sakız daha toplamda 41 sakız almış olur diyoruz arkadaşlar. Yani Edirne şıkkında. Geldik ikinci soruya. Bazı soruları sığdıramazsak yardımcı bir kağıt kullanırız arkadaşlar. Bakalım bu soru ne diyor? X tane çikolatanın bulunduğu bir şekerle Arda her defasında 6 çikolata koyuyor. Şimdi Arda X tane olsun diyorum. Bihter de her defasında 2 tanesini yiyor. Tamam. Bihter yeme işlemini Arda'nın çikolata koyma işleminden 5 kez daha fazla. Şimdi Arda'nın çikolata koyma işlemine de A diyeyim ben. O zaman ne olur? Elimde Arda için. Şuraya yazabilirim galiba. X artı A demiştim. Her defasında 6 tane koyuyordu. 6A kadar ekler. Şu an ne oldu? Şekerlikteki çikolata sayım oldu. Şimdi diyordu ki bununki yani A'ydı. Bihter'inki de bundan 5 fazlaymış. Bakın koyma işleminden, Arda'nın çikolata koyma işleminden 5 defa daha fazla yapıyor. Ve şekerlikte başlangıçtaki çikolatanın 2 katı kadar çikolata olduğunu görüyor. Şimdi bu konandan Bihter'in yediklerini düşeceğiz. 2 tanesini yiyordu her defasında. Buna 2 ile çarparsak o zaman 2A artı 10 gelir. Eşittir 2x kalıyormuş. Şimdi benden ne istiyor? Arda'nın şekerle kaç kez çikolata koyduğunu, yani şu A'yı istiyor. O zaman biz buradan harekete geçelim. X artı 6A eksi içeri dağıt. Eksi 2A eksi 10 eşittir 2x olur. Hemen düzenleyelim. Şu x'i karşıya at. X olur. 10'u da al. Artı 10 olur. Burada 4A kalır. Zaten A'yı soruyordu. Her yeri 4'e bölersek cevabımız x artı 10 bölü 4 olur. Yani Adana diyebiliriz. Geldik bir diğer sorumuza. Bir otobüsteki kadınların sayısı erkeklerin sayısının 3 katı. Hemen klasik kadın erkek şeklinde yazalım. Bu erkeklere göre kadınlar kıyaslandığı için erkeklere eksi dersem kadınlar 3x olur. Otobüste 4 kadın iniyormuş. 3x eksi 4. Otobüse bir erkek yolcu binerse x artı 1. Kadınların sayısı yani şura erkeklerin sayısının 2 katı, hala fazla olan bura. O zaman az olan yeri 2 ile çarpar, denklemi dengeleriz. Şuradan 3x eksi 4 eşittir. Şunu içeri dağıtırsam 2x artı 2. Bunu karşıya at x gelir. 4'ü karşıya at artı geçer ve 6. X buradan 6 oldu. Ne soruyor bize? Buna göre başlangıçtaki otobüste kaç yolcu vardır demiş. Yani şu en başlangıç kısmını soruyor. 4x'i soruyor yani bize. 4x ile yani 4 ile 6'yı çarparsam 24 diyebilirim. Geldik bir diğer sorumuza. 2 bölü 7'si dolu olan bir tanka. O zaman tank paydanın, bak kesir problemlerinde taktiğimiz neydi? Paydanın soruda geçen, hatta şöyle toparlayalım. Soruda geçen rasyonel ifadelerin genel yani paydasının okeki bir bütün alıyorsun. Yani 7x depom olsun. 2 bölü 7'si diyorum. 2x'i doluymuş bakın. 60 litre su ilave edilirse içerisindeki, yani şu 2x'in dikkat edin. İçerisindeki suyun diyor çünkü. Artı 60'ı ilave edelim o zaman. İçerisindeki suyun yarısı kadar su taşıyor. O zaman arkadaşlar bunun yarısı ne yapar? X yapar. Depo o zaman dolacak bakın arkadaşlar ve taşacak x kadar. O zaman depomuz 7x değil miydi? X daha koy, 8x'e tekabül eder o zaman burası. Bakın depomuzun tamamı 7x'ti. Diyor ki içindeki suyun, yani şu 2x'in dolu olan kısmın, şurayı hesaplamıştık. Yarısı kadar taşıyormuş. Yani x kadar taşıyormuş. Bu taşma işlemiyle deponun dolduğu total 8x'e tekabül etmiş olur bu 60 litrenin konması. Bunu karşıya atarsak 60 eşittir. Ne olur? 6x olur. X buradan 10 gelir. Ne diyor bana? Buna göre deponun tamamı kaç litre su alır? 10 kere 7 70 diyebiliriz. Geldik 5. soruya. Bir toplantıdaki erkeklerin sayısı tüm misafirlerin sayısının 3 bölü 8'i. Şimdi Erkek kadın şeklinde yazalım o zaman. Bir toplantıdaki erkeklerin şurada erkek artı kadın şeklinde olmaz mı? Tamamı dediğine göre. Demek ki 8 ise bura 3x'i erkekse 5x'i kadın olarak düşer. Toplantıya 8 evli çift daha katıldığında demek ki 8 bayan 8 de erkek katılmış olur. Bakın katıldığında toplantıdaki kadınların sayısı şöyle diyelim. Bizde en başta erkeklerin sayısı tamam, orası güzel. Totali 3 bölü 8 tamam, devam edelim. Şimdi diyor ki kadınların sayısı yani şurası 5x artı 8 ne oluyormuş arkadaşlar? Erkeklerin sayısının 3 bölü 2'si. Erkeklerin sayısı da 3x artı 8'di. Şöyle 3 bölü 2 ile dengelersek olay tamamlanmış olur. Hemen şuradan içler dışlar çarpımını yapalım arkadaşlar. 10x artı 8 kere 2 16 eşittir. 3'ü de dağıt 9x artı 24. Şunu buraya atarsam ben 9x'i x kalır. 16'yı karşı atarsam 8 olur. X buradan 8. İlk ne diyor? Buna göre ilk durumda bu toplantıda kaç kişi vardır? Yani yine şura sorulmuş. İlk durum arkadaşlar. 5, 3 daha 8 soruyor. 8 çarpı 8x'i soruyor yani. X'i de 8 bulmuştuk. 8 kere 8 64 diyebiliriz. Geldik 6. soruya. Bir köyün nüfusu birinci köy olsun 4800 olup her yıl 50 kişi artıyormuş. Tamam. Artı 50 yazalım. Başka bir köyün ikinci köyümüzde 8000 nüfus var diyor. Her yıl 110 kişi azalıyormuş. Eksi 110. Buna göre kaç yıl sonra iki köyün nüfusu birbirine eşit olur? Güzel. X yıl geçsin aradan. X kere 4800'ün üstüne 50x ilave ederiz. Artışı tespit ediyoruz. Çünkü arttığını söylüyor bakın. 50 kişi artıyor. 8000 nüfuslu köyden de her yıl 110x kadar. Çünkü x yıl geçsin demiştik. Azalma olur. Hemen aynı türleri bir araya toparlayalım. Şu 110 karşıya geçerse arkadaşlar 160x yapar. Eşittir. Şunu buraya atarsam eksi 8000'in yanına eksi 4800 diye geçer. 200 koysak 5000. 3200 kalmış olur. Şu sıfırları bir eleyelim. 16'ya böl 1, 16'ya böl 2 yani 20x buradan 20 yıl sonra bu köyün nüfusu birbirine, bu köylerin daha doğrusu eşit olur.
Bir iş yerindeki tüm kişiler bayram nedeniyle tokalaşıyor. Şimdi arkadaşlar tokalaşma sayısı diye bir formül vereyim size. Bu nedir? N çarpı n eksi 1 bölü 2'dir. Niye 2'ye böldük? Çünkü 2'ye bölme sebebimiz tokalaşma iki kişi arasında gerçekleşeceği için bu yüzden 2'ye bölmüş oluyoruz. Diyor ki toplam 780. Demek ki bu formülün karşısı 780 olacakmış. Şimdi arkadaşlar hocam biz böyle soruları nasıl çözelim? Şimdi içler dışlar yapalım. N'i değer mi verelim? Şöyle yapın. 780 ile 2 çarpılacak. Bak 780'i bir 2'ye bölelim. Olabildiğince yüksekten ayırmaya çalışın. Daha rahat görmenizi sağlar. Şimdi 700'ün yarısı 350. 40 da buradan 390. 10'a böl direkt. 39. Güzel bir sayı oldu bizim için. 39'a böl. Tamamla. Buranın çarpımı arkadaşlar bak. 2 kere 10 20. Şu 2 de yanına geliyor ya. 40 çarpı 39 oluyor bak. O zaman 40 çarpı 39 ise burası gelmiyor mu bak. Buraya 40 verirsen bu da 39 gelir. Yani şuradaki içler dışlar yaptığımızda burayı çarpıp da gözünü yani olayı daha da zorlaştırma. Çarpıma gerek yok. Bu ne oluyor? Şuraya geliyor. Buradan sildim. Demek ki n çarpı n eksi 1 burayı verecek. 780'i parçaladık. Orayı da bu şekilde getirdim. 2 ile 20'yi çarpınca 40 çarpı 39'u gördüm rahatlıkla. O zaman demek ki bu toplantıda n dediğimiz yer 40 kişi imiş. Geldik arkadaşlar 8. soruya. Diyor ki bir kasa elmanın önce 1 bölü 5'ini satan bir satıcı daha sonra kalanın 1 bölü 3'ünü satıyor. Şimdi kasada 16 kilogram. Arkadaşlar böyle sorular geldiği zaman bizim karşımıza ne demiştik? Kesirli ifadelerin paydasının bütünü 15x olsun diyorum. Bir kasa elmanın önce 1 bölü 5'i satıyorum. Ne oldu? 3x. Daha sonra kalanın. Bak soruda kalan cümlesi geçiyorsa bütünden düşerek. Eğer geçmiyorsa bütün üzerinden çözüm yapılır. Ama geçtiği için 12x'e düştüm. 1 bölü 3'ünü hesaplıyorum. Buradan da ne geldi? 3'e böldük şurayı. 4x daha gitti. Kasada 16 kilogram elma kaldığına göre. Demek ki bunu da düş diyor. 8x kaldı. 16 ise x buradan 2 olur. 2 kere 15 başlangıçtaki kaç kasada kaç kilogram elma var diyor. 2 kere 15 30 diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Bir süt şişesinin ağırlığı 350 gram. Böyle soruları daha önce anlattım arkadaşlar ama burada yine telaffuz edelim.
O serilerimizin içinde var. Şişenin içindeki sütün 2 bölü 5'i kullanıldığında şişenin ağırlığı 2500 gram oluyor. Şimdi arkadaşlar şişenin içindeki sütün cümlesi geçiyor ve bir rasyonel var bakın. O zaman süt, şişenin içindeki sütümüz 5x olsun ağırlığı. Bir de kabın yani şişenin ağırlığına da y diyelim. Böyle sorular doğrusal denklem sistemi sorusuydu. O zaman 5x artı y şu an 3500 imiş. Diyor ki 2 bölü 5'ini kullan. 5x'in 2 bölü 5'ini kullanalım. 2x'ini gitti. Ne olur? 3x ağırlık kalır, süt kalır. Bir de kabın ağırlığı hala aynı. 2500 geldiğini söylüyor. Bakın. Buna göre boş ise yani y soruluyor. Burada şimdi y'leri götürmek için ya da işte x'leri götürmek için harekete geçip işini zorlaştırma. Şurayı eksiyle çarpalım. Önce y'leri götürüp sonra herhangi birinde y'yi yazıp x'i bulabiliriz. Hatta bize ne diyor? Boş şişenin aynen y'yi soruyor. Şimdi 5x'ten 3x çık 2x. Y'ler gider. 3500'den 2500'ü çıkarırsak arkadaşlar ne olur? 1000 mi olur? Evet, 1000 kalır. Yarısı nedir? X 500 geldi. Şimdi bana ne diyor? Boş şişenin yani y'yi soruyor. Herhangi birinde hesaplayalım. Şu 500'ü şurada hesaplamak istiyorum. 3 kere 500 1500 karşıya eksi geçer. Y eşittir. 2500'den 1500 düşersek boş şişenin ağırlığı 1000 gram geliyormuş sevgili arkadaşlar. Yani 9. sorumuz Bursa olacak. Geldik 10'a. Bir kesirin değeri 3 bölü 7. O zaman bu kesir böyledir demiştik. Önce de anlattık arkadaşlar. Değeri diye başlayan her soruda kesir aslında sadeleşip bu hale gelmiştir. O yüzden 3x bölü 7x'te. Kesirin payına 5 artı 5. Kesirin paydasından 3 çıkarılırsa eksi 3 eşittir. Yeni değer ne oluyormuş? 2 bölü 3 oluyormuş. Buradan şöyle ise diyelim. İçler dışlar bir yapalım. 9x artı 15 eşittir. 7 kere 2 14 x eksi 6. Şimdi şu 9x'i buraya atarsam 5x olur. Eksi 6 karşıya artı geçer 21 olur. Ne soruyor? Buna göre başlangıçtaki kesrin payı ile paydası, yani başlangıçtaki kesrimiz şuydu. İkisinin toplamı soruluyor bize. 10x soruluyor yani. 10x soruluyor. Elimde 5x var. 2 ile çarparsam 10x gelir o zaman. 10x buradan 42 diyebiliriz arkadaşlar. Yani Bursa oldu. Geldik 11'e. Yılmaz maaşının 2 bölü 5'ini ev kirasına, 1 bölü 6'sını mutfak masrafına, 1 bölü 3'ünü faturaya ayırıyor. Geriye 540 TL'si kaldı. Bakın yine buralarda şimdi ne diyor? Geriye cümlesi ya da kalan cümlesi geçmiyor. O zaman biz bu tür soruları çözerken hemen 6 kere 5 33 ile 90x ile başlayalım. 90x'in 2 bölü 5'i Geriye cümlesi yok. Hala 90x'in 1 bölü 6'sı. Hala geriye cümlesi yok. 90x'in 1 bölü 3'ü bakın. Sonra var. Bunları bir hesaplayalım. 90'ı 5'e böldüğümüzde 18, 2 ile çarp 36x'i burada gitmiş. Nereye? Kiraya. Sorarsa bunlardan herhangi birini sorunun sonunda üstüne kira yazarsınız. Şunu 6'ya böldük 15x'i. Nereye? Mutfak. Sonra 90x'in 1 bölü 3'ü faturalara gitmiş. Yani 30x'i. Şimdi harcanan işte şurasıdır. Buradan sonrasına geriye bakacağız arkadaşlar. Bakalım 6, 5, 11. 3, 3 daha 6, bir daha 7, bir de elde var. 81x'i burada gitmiş. 90x'e ne kaldı? 9x'i. Demek ki bu 9x şuraya eşit. 540'a eşitmiş. Şimdi bana ne soruyordu adam? Yılmaz'ın maaşı kaç? Zaten 90 demiştik. 10 ile çarpalım sadeleştirmeden. 90x eşittir olsun. Bir sıfır at bunun yanına. 5400 olmuş olur. Geldik 12. soruya. Belli bir yükseklikten bırakılan bir top yere her vuruşundan sonra bir önceki yüksekliğin 2 bölü 7'si kadar yükselmektedir. Şimdi top 3. vuruşundan sonra 16 metre yükseldiğine göre topun başlangıçta bırakıldığı yükseklik kaç metredir? Arkadaşlar top sektirme problemlerin dediğimiz kısımdan bir soru gelmiş. Bu sorudan 2 adet soruluyor. Birincisi bu. Bırakıldığı yükseklik. İkincisi ise işte top 3. vuruşunda toplam kaç santimetre ya da metre yol alır gibi. Yani aldığı toplam yol soruluyor. O aldığı toplam yolda dikkat edin. Püf noktası var bir. Sıkıntılı yani. Gıcık olur. Şöyle düşünün. Bırakıldığı yükseklik. Şöyle çizeyim de buna da değinmiş olayım. Bunun da bilgisini vereyim. Karşısına çıkan çözsün. Bura x metre yükseklikten bırakıldı. Bir kez çarpmış, yükselmiş. Bak 3. vuruşundan sonra diyor. Bir daha vurmuş, 2 yükselmiş. Bir daha vurmuş, yükselmiş gibi. Şimdi biz bu sorunun çözümü için pratik bir şey göstereceğiz zaten ama ben bunu sırf aldığı toplam yol soruları geldiğinde nasıl hareket edeceğinizi bilin diye çizdim. Şimdi bırakıldığı top bırakıldığı yüksekliği alacaktır bakın. Şöyle aldığı yolu görüyor musunuz? Şurayı alacaktır. Düşecektir yani. Çarptıktan sonra yükseldiğini tekrar düşecektir. Bak yükseleceksin. Yani orayı alacaksın. Düşerken de bir daha alacaksın. Yükseleceksin. B mesela diyelim. İneceksin. Bir daha alacaksın. Yani bir şeyi yükselip inmesi gibi iki kez almış olacaksın. Toplam yolda. Toplam yol sorularında. Ama buradaki sorumuzda bizim bir şey yok. 3 kez çarpıp yükseldiğini vermiş. Yani şurayı vermiş. 16 metre diye.
Ben size o zaman şöyle bir pratiklik vereyim. Kaç kez çarpıyordu? 3. Bırakıldığı yüksekliğe x dersek 2 bölü 7, 2 bölü 7, 2 bölü 7. Kaç kez istiyorsa 1, 2, 3. Eşittir. Yükseldiği yüksekliğe eşitle. Zaten direkt x'i çekeceksin. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8'i 16'ya böl 2 olsun. İçler dışları yapıştıralım şuradan. X eşittir. 7 kere 7 49 yapar şu ikisi. 7 kere 2 de 14 yapar. 49 ile 14'ün çarpımına gitmeme gerek var mı? Bakalım şöyle birler basamağına bir bakın arkadaşlar. 9 kere 4 36. Sonu altılı bir şey arıyoruz. Ara bir tane var. Yapıştıralım o zaman. Gerek yok çarpmaya. Geldik 13. soruya. Diyor ki güzel bir soru, uzun bir soru görünüyor. Bakalım okuyalım bir de zor mu? 16 takımın katıldığı bir basketbol turnuvasında takımlar her turda kura yoluyla ikişerli olarak eşleşmekte her turda. Her takım bir üst tura çıkmak için eşleştiği takımla iki maç tamam yapıyor ve bu maçların sonucunda takımlardan biri elenirken diğeri üst tura çıkıyor. Final müsabakası tek maç üzerinden yapılıyor. Güzel. Buradan bu bizim için önemli. Ne diyor? Bir takımın elendiği sürece oynadığı her iki maç arası bir hafta. Güzel. Turnuvaya kazanan takım aynı zamanda turnuvanın ilk maçını yapan takımlardan biri olduğuna göre en az kaç gün sürmüştür? Şimdi arkadaşlar takımlar 8 8 16 ayrılacaktır. Şimdi son final maçını çıkıyoruz. Çünkü tek maçmış. 2 hafta harcanmıyor bakın orada. 7 kaldı mı geriye? Oynanacak 8 maçtan 7 kaldı. 7'nin ikilisiyle bu takımları bir eşleştirelim. 7 çarpı 6 bölü 2'den 7 kere 3 21 yapar. Her takım bakın 2 maç yapıyordu. 21 çarpı 2'den de 42 gün sürer diyebilirim arkadaşlar. En az. Geldik 14. soruya. 14. soru da kağıt kullanalım mı bakalım. Uzun gibi görünüyor. 312 metre uzunluğunda boş bir çıkmaz sokağın sadece bir yanına aşağıdaki özelliklere uyacak biçimde ve mümkün olan en çok sayıda özdeş evler inşa ediliyor. Tamam. Evlerin her biri 8 metre genişliğinde. Evlerin arasında 3'er metre boşluk vardır. Sokaktaki ilk evin sokağın girişine uzaklığı 3 metre. Tamam. Şurada anlatacağım arkadaşlar. Şu sokağın girişi olsun. Buradan 5 metre zaten 312'den 5'i direkt kafadan bir atın. 312 eksi 5. Yani 307 üzerinden dikkate alacağız. Şimdi şurada birinci ev burada olsun. Bu birinci ev burada olduğuna göre yani ilk 5 metreden sonra şimdi 3 metre getirdik araya. 3 metre yazdık. Evin bir tanesini daha bu 8. Şimdi 3 8 yapalım. Şura 3 8 yapalım. Şura 3 8 yapalım. Bakalım devamına bir. 5 metreyi anlattık. Şu 5 metre ilk sokağın girişinden 312'den 5 attık. 307 arasına evleri yerleştireceğiz. Bakalım. Sokağın girişinden başlayarak ilk 5 sırayla kırmızı kırmızı. O zaman şu ev kırmızı renk. Kırmızıları yuvarlak içine alayım. Kırmızı kırmızı. Sonra beyaz beyaz. Şunlar beyazı B olarak yazalım. Beyaz beyaz şeklinde. Kombinasyon tamamlansın. Mavi onu da yerleştirelim. 3 buraya, 8 buraya. Şu kısma. Bu da mavi olmuş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane lazım bize. Şu kırmızı, şu kırmızı, şu beyaz, şu beyaz. 1, 2, 3, 4, 5. Şu da 8 tabi. Şunun elini unutmuşuz. Tamam şimdi. Şu kırmızı arkadaşlar. Şu kırmızı, şu beyaz, şu beyaz. Ne diyor? Bir de mavi. Şöyle belirttik. Sonraki diğer evler aynı şekilde boyanıyormuş. Kombinasyonu tamamladık o zaman. Demek ki 13, şura 8, 3 daha 11 pardon. Bir 11 daha 22, bir 11 daha 33, bir 11 daha ne yaptı? 44, bir 11 daha 55. Demek ki bu kombinasyon 55 metrede yaşanıyor. 307'yi 55'e bölüyorum. 4 desek 20 az olur. 5, 25, 5, 2 oldu. Evet, 5 kez diyelim. 5 kere 5, 25 elde var. 2. 5 kere 5, 25, 2 elde 2, 175 olur. Çıkalım. 7'den 5 çıktık. 2. Burada 32 metre arttı. Burada önemli. Bakacağız birazdan. Şimdi arkadaşlar bu kombinasyonda yazdığımız bu kombinasyonda kaç beyaz evimiz var? 2 tane. Şu 5 çarpı 2'den 10 tane oldu. Şimdi ne diyor bize? 10 göremedik. Ama şu 32'yi düşüneceğiz. Buna göre sokağa kaç tane beyaz boyalı ev inşa edilmiştir diyor. Tamam arkadaşlar, bu 32'yi de harcayalım. Beyaz eve gelene kadar harcanan şeye baktığımda 11, bir 11 daha 22, 10 metre kalıyor geriye. Zaten beyaz evi görüyor değil mi? Bir tane daha. 10 artı 1 şunun sayesinde o da 11, Cevabına ulaşırız. Güzel bir soru. Çözümü bir daha anlatayım. Şimdi 5 metre sokağın başlangıcından düştük. 307 metreye geldik. Şimdi ilk ev 8 metre genişliğinde. 3 metre boşluk 8, 3 metre boşluk 8, 3 metre boşluk 8, 3 metre boşluk 8, 3 metre boşluk şeklinde. O zaman bu kombinasyonu şurayı da yazalım, gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5 kez yaptık. Yani 5 tane 11, 55 metrede 2 beyaz olduğunu, şöyle beyazları da üstünü çizeyim, görün diye kombinasyonu tamamladık. Bu 307 metreye 55 metreye bölerek 5 kez bu olayı yaşattık uzunca. 5 tane de 2 beyaz olduğu için 10 ev yaptı. Artan 32 metreye 11, 11, 22 bir tane beyaz evi görecektir. Zaten bize de nasıl bir boya, yani beyaz boyalı ev inşa edilmiştir diyordu. 11 demiş olduk. Devam 15. soruyla arkadaşlar. Sercan okuması gereken bir kitabın birinci gün 1/6'sını, ikinci gün 1/10'unu, üçüncü günde 1/5'ini okuyor. Geriye okuması gereken 64 sayfası kaldığına göre kitabın tamamı kaç sayfa? Şimdi en son geriye cümlesi var. Çarp şurayı 50. 6 ile çarp 300 ile başlayalım. 300x olsun. 1/6'sı birinci gün. Sadeleş 50. Sonra 300 üzerinden devam. Çünkü geriye cümlesi yok. 1/10'u 30x. İkinci gün. Daha sonra üçüncü gün yine 300 üzerinden hala yok bakın 1/5. Çünkü kesir problemlerinin çözümünde tek bir yöntemden bahsetmiştim. Soruda geçen rasyonelli ifadelerin paydasının okeki bir bütün al soruya başla. Eğer soruda geriye ya da kalan cümlesi varsa bütünden düşerek, bak mesela olsaydı 300'den 50'yi düşüp öyle hesaplayacağım. Yoksa bütün üzerinden çözüm yapılır. Yani şuraya erit 3. günde 60x. Ne diyor? Geriye şimdi geçmiş. Topla. 50, 80, 140. 300'den 140'ı çıkarırsak 160x mi kalır? Evet. 0, 6, evet. 160x'imiz neye eşitmiş? 64'e. Hemen şunu 16'ya böl. 10x. Şunu 16'ya böl 4. Ne soruyor bana? Kitabın tamamı. Hocam 10x'i bulduk. X'i çekip yerine yaz. Gerek yok. 300x'e götür. 30 ile çarparsan 300x 30 çarpı 4'te 120'yi verir bize. Şu soruyu beğendim. Güzelmiş. Şu soru da fena değil.
Evet arkadaşlar, sayı kesir problemleri serisinin 4. videosunu çektik. Bununla ilgili dediğim gibi 1, 2, 3 var kanalımda. Problem oynatma listesinden bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Yaptığım ankette problem tekrarını nasıl istersiniz demiştik. İşte temel edindirme, orta seviye, zor diye. Ortayı genellikle seçmişler. Ben de şöyle zor, orta karışımında testler seçerek devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek olmanız anlamında sesimiz olabildiğince ulaşmasını istiyorum ihtiyacı olan insanlara. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.